Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Playground oynayacağız ama bu sefer güncelleme oynayacağız. Bence herkesin ilk önce aklına gelen tek şey bunların hepsinin mavi olması. Yok, beyaz olması pardon. Burada yeni bir şey var mı? Yok. Bir de karakterlere bakalım. Aa, altın dişli bu olmuş bu pumpkin. Bir de parıldıyor. Bak sen şuna. Uy. Burada ilk önce kılıç. Buradan bir değişiklik var mı? Yok. Buraya bir şey eklenmemiş. Buradan paintball. Bu ne? Pumpkin, sana deneyeceğim. Acaba hasar vuruyor mu? Hiç bakmadım. Neden bakayım? Aa, burada genelde bu ikisine genelde hiçbir güncelleme gelmiyor buralarda falan. Yok. Burada ışıklar mı? Flashlight. El feneri. Yok artık. Bu kadar alanı mı aydınlatıyorsun? Sen? Yok. Hı? Hak. Tak. Mumlar buna koyuluyormuş lan. Hemen seni de koyak. Bu ne? Yaktı. Oy. Ne oldu dur. Şimdi. Change color. Hele bir sarı yapak. Dur sarı. Bunu da sarı yapak. Okey. Zaten sarı çıkacaktı değil mi? Aktif nerede? Aktif. Aç. Heh. Aa, tam da tahmin ettiğim gibi. Böyle. Tamam. Bu da güzel. Daha var mı flashlight'tan? Bu da bu var. Dur bu. Aa. Kırıldı. Abi çok gerçekçi yapmışlar. Ne? Takma. Oyuna takma eklenmiş. Ne? Dur hele. Şuraya hele bir yapalım. Scooter da eklenmiş. Ah. Dur. Ama bence sen mermi olman lazım. Mermi. Mermi yok mu?
Abi, tank eklemişsiniz. Mermi eklememişsiniz. Bu nasıl bir iş? Burada da yok. Burada zaten hiçbir güncelleme yok. Ne yani? Güncelleme bu kadar mı? Scooter. Scooter da iyi, güzel. Ben ama bu tankın mermi atıyor. Melon sanırım buna karşı küçük kaldı. Daha bir de bunları daha savaştıracağız ha. Melon iyi misin? Melon. Melon. Abi alt tarafı birkaç saniyesi veya birkaç saniye tuttum lan. Bu kadar mı güçlü bu? Bir de böyle gitsin. Abi eziyor bu. Dur, nereye gittin? Öyle şimdi altın dişli pumpkinimiz. Abi. Bu tank bayağı iyi. Hepsini hele bir sil. Sanırım güncelleme arkadaşlar bu kadar. Aynen. APC yapmışlar la. Neyse hele bir biz de yeni gelen şeyleri hele bir savaştıralım. Sana bir paintball. Hele öldürecek mi? Çok merak ediyorum. Dur. Bunu Hep merak etmişimdir. Şu edit ne demek? En yüksek sayıyı yapayım da. Şimdi tamam, sonra pat pat pat. E kardeşim. Lan. Ver lan şunu. Ver. Aktif yap şunu. Yani azıcık hasar vurduğundan eminim çünkü karakter hafiften bir böylece gitmeye başladı. Hele bir bu buradaki şey ismi neydi? Buradaki şeyler acaba kalkan olarak kullanılabilir mi? Kullanılırsa yeni seride bunu kullanacağım.
Sanırım kullanabilir. Tamam, sıradaki güncelleme. Abi, tamam. Bir tane melon koyalım. Bu sefer de sana verelim. Hep korna veriyoruz bu tür güzel şeylere. Flashlight zaten öyle alınıyor. Onu biliyorum. Acaba bu bir insanı yakabilir mi? Evet. Melon melonu yakmaya çalışıyor. Aa. Lan melonun içindeki gerçek. Lan kemiğini mi gördüm? Yok. Neyse. Direkten sıradaki şeyleri de yapak. Şimdi sen hele bir buraya otur. Ya da ben seni direkten oturtayım. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim de. Ne? Allah! Melon! Melon! Melon şu an bayağı eğleniyor sanırım. Woohoo! Evet. Dünya rekoru mu geliyor? Geldi. Tamam tamam. Sakin. De pumpkin koyalım buraya. Dev pumpkin. Dev pumpkin. Evet. Yalnız nedense devler direkten ölüyor abi. Baksanıza. Bu da çok rahatlatıcı oluyor. <laughs> Aynen bayağı rahatladım. Bir de şu an tank eziyormuş. Lasbillah. Melon orada eğlenceli mi? Evet. Hem de çok. Ama şimdi eğlencesi kalmadı. Yürü lan. Lan yürü. Merak etme, yürüteceğim. Bunlar tek başına çalışıyor mu? Neyse, scooter'a bakalım, scooter. S I K. Lan neyse, scooter ya.
Abi. Ne yani, dur. Arabanın içine de birisini dondurarak koysam. Ne yani, koyuluyor mu? Abi. Ben çalış. Ben bunu çalıştırdım. Evet, gidiyor. Sen de çalış. Evet. Abi. Ezdi bildiğim melonu. İyi misin? İyi misin? Bak iyiysen hala üstünde durmaya devam edeceğim. Lan öyleyken nasıl konuşayım? Ama şimdi konuştun. Doğru. Çünkü sen bana bir şey burada olmaz. Abi çok güzel bu güncelleme. Vallahi billahi çok güzel. Hele bir son olarak da arabamızı bir parçalayalım. Tamam. Arabanın motoru çıktı. Ölüyor. Ölüyor. Aa, ne bu? Dur, hiç onu fark etmedik. Dur lan. Evet. Heh. Tamam. Ne oldu? Dur lan, yeni bir şey alak. Yeni bir şey alalım. Yeni bir şey. Yeni araba. Evet. Camı kırık araba. Bunu böyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Aa, iki kişilik de mi sürülüyor? Allah, çok eğleniyor. Hiç de eğlenceli değil. İkimiz de öldük. Ama ben ölmedim. Ya da öldüm. Evet arkadaşlar, bu güncelleme çok iyiydi. Yani bununla alakalı başka videolar daha gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.